Sevgili çocuklar, D N A çok karmaşık bir yapı, eğlenceli bir yapı. En azından matematiksel yönü de var, bunu gördük. Şimdi de D N A'nın kendini eşlemesini göreceğiz. Nasıl eşliyor kendisini?
Evet, ne demiştik? D N A dünyada, kainatta, canlılar aleminde kendini eşleyebilen ender moleküllerden bir tanesidir. Çok da önemli bir özellik.
Kendini eşlemesi ne demek? Onu bir açıklayacak mıyız?
Bir tane D N A'dan iki tane D N A oluyor. O.
Bölünmek o hücre bölünmesi gibi bir şey o zaman.
Bu bölünme olarak adlandırılmıyor. Yani zaten bundan sonra da hücre bölünmesi geliyor bunun arkasına.
Öyle mi?
Evet. Yani bak ne diyoruz?
Ben bir adım ilerideyiz gene.
Çekirdek D N A'sı hücre bölüneceği zaman ucundan açılarak kendini eşler. Çekirdek D N A'sı diyoruz.
Hı hı.
Hücre bölüneceği zaman kendisini eşliyor. Ucundan bir yerinden açılıyor. Ucundan. Tamam mı?
Hı hı.
Ee,
Ha, şöyle iki parçaya ayrılıyor. Sonra adenin varsa timin geliyor. Guanin varsa sitozin geliyor. Bir tane daha D N A. Bir tane daha D N A.
evet, tam hepsi açılmıyor. Yavaş yavaş açıl, açıldıkça e, yerine, yerine nükleotitler geliyor sitoplazmadan.
Hı hı. Diğer tarafta oluşmaya başlıyor.
O şekilde o şekilde açılıyor, açılıyor, açılıyor. En son iki tane e, D N A elde etmiş oluyoruz.
D N A ortaya çıkıyor. Anladım.
Şimdi bu olaya şunu düzeltelim. Replikasyon deniyor.
Hı hı.
Replikasyon.
Bunu söylemiştik zaten daha önce de.
Evet. Duplikasyon da denebiliyor.
Hı hı.
Double, yani ikiye çıkartıyor sayısını. E, reaksiyon sırasında D N A'nın kendisini eşlemesi esnasında D N A polimeraz enzimleri kullanılıyor. Tamam mı?
Hı hı.
İfade şu: D N A kendisini yarı korunumlu olarak eşler veyahut da bazı kaynaklarda semi konservatif olarak da eşler diyebiliyor. Yarı korunumlu olarak eşler Vural Hocam. Bu ne demek? Bir eski zincir var. Yeni zincir oluşturuluyor.
Hı hı.
Tamam mı? Diğeri de diğer eski zincir de kendisine yeni zincir oluşturuyor. Genellikle şöyle üç beş deniyor ama e, karıştırmayalım öyle.
Tamam.
E, eski zincir var.
Maviler eski zincirler.
Karşısına yeni zincir gelmiş. Yani şöyle değil, tam korunumlu değil.
Hı hı.
Tam, tam korunumlu olsaydı şöyle olurdu. Şöyle eski D N A'm. Eski D N A'dan gene eski D N A kendisini koruyor. Şöyle yeni bir tane daha D N A olmuş.
Hmm.
Şöyle. Böyle olsaydı tam korunumlu derdik.
O zaman zaten ikiye bölünme gibi bir şey diyebilirdik belki de. Ama burada bir zinciri almış.
Evet.
Ekstradan bir zincir daha gelmiş.
Evet. Bir tane eski zincir var. Şöyle eski zincir.
Hı hı. Gene suratlarımıza doğru gittin sen ama.
Ondan sonra şöyle yeni zincir.
<laughs> Tamam.
Tamam mı? Peki. Şimdi bunun e, yarı korunumlu mu, tam korunumlu mu eşlendiğini e, ispat etmek için yapılan bazı çalışmalar var. E, deneyler var. Onlardan bahsedeceğiz. Acaba gerçekten D N A kendisini yarı korunumlu mu olarak eşliyor, yoksa şöyle tam korunumlu olarak mı eşliyor, onu bir görelim. Evet.
Şimdi D N A'nın yapısında biliyorsun e, nükleotitler vardı.
Nükleotitler var.
Bu nükleotitlerin yapısında biliyorsun şöyle,
Bazlar vardı, şekerler vardı, fosfatlar vardı.
evet, azotlu organik baz diyorduk değil mi?
Hı hı.
Azotlu. Azotlu organik baz. Arkadaşlar bu azotları kullanmaya bağlı olarak e,
Nükleotitlere isim veriyoruz. Mu?
azotlu bazlara göre evet nükleotitlere isim veriyorduk da azotun izotop halini kullanaraktan ağır azot, hafif azot kullanıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Buna bakarak e, D N A acaba kendisini tam korunumlu mu, yarı korunumlu mu eşliyor, onu belirliyoruz. Şimdi azot her iki zincirinde de e, hafif azot olan bir D N A alalım.
Hı hı.
Biz buna hafif D N A diyoruz. Azot on dörde on dört. Tamam mı?
Tamam.
Normal azot bu, bu zaten. Bunu çökertme kabına koyduğumuz zaman santrifüj kabı diyoruz. Çökertme kabı. Şöyle hafif azot olduğundan arkadaşlar santrifüj kabının şöyle üst tarafında toplanır. Hafif D N A.
Hı hı.
Tamam mı? Şimdi bu D N A'yı azot on beşli ortamda bir defa eşlenmeye bırakıyoruz. Ne oluyor? Şu on dörtlü zincir, şuradaki on dörtlü zincir ve şu on dörtlü zincir açılıyor.
Hı hı.
Bunlar karşısına ne yapıyor? Şöyle on beşli zincir getiriyor. Niye on beşli zincir arkadaşlar?
Hı hı.
Çünkü ortam on beşli.
Hı hı.
Ortamdaki nükleotitler buraya geliyor.
Tamam.
Tamam mı? Ne oldu? Ee, iki tane melez D N A elde ettim. Yani yüzde yüz melez D N A.
Hı hı.
Bunu santrifüj kabına koyduğum zaman, çökeltme kabına koyduğumda arkadaşlar şöyle ortada bir bant elde ediyorum. Ortada.
Hı hı.
Eğer ki tam korunumlu olarak kendisini eşlemiş olsaydı, tam korunumlu ne olurdu?
Yukarıda kalırdı gene.
Tam korunumlu bir tane şöyle şöyle bir tane hafif on dörde on dörtlü, bir tane de ağır D N A oluşacaktı.
Hafif olurdu. Hı hı.
Eğer tam korunumlu olsaydı. Eğer tam korunumlu D N A'yı santrifüj kabına koysaydım, bu şekilde koyduğum zaman çökeltme kabında iki bantlı halde bir hafif ağır olan da aşağıda olacak şekilde iki bant elde ederdim.
Hı hı. Bir de ağır.
Ama bakılıyor ki bilim adamları e, melez D N A oluş.
Doğru.
Ortada şu şekilde bir bantlaşma var. Bu da bize melez olduğunu gösteriyor D N A'nın. Bir zinciri on dörtlü, bir zinciri on beşli.
Hı hı.
D N A bir zincirini saklıyor. Yarısını koruyor. Yarı korunumlu olarak kendisini eşliyor. Şimdi ben bu e, D N A'yı tekrar N on beşli bu ortamda bir kez daha bölünmeye bırakacak olursam, oluşanları da bir kez daha bölünmeye bırakacak olursam, şu on dörtlü zincir şuradaki, şu on beşli zincir şuradaki, e, ortam on beşli olduğundan dolayı yine
Hı. Hı hı.
Fazladan on beşliler bulup tekrar birleşiyorlar.
Azot, evet, yine karşısına geliyor. Yani ortamdaki azot on beşli ağır azotlu e, nükleotitler karşıya gelerek ne oluyor? Yeni D N A elde ediliyor. Aynı şekilde diğerinde de bu şekilde oluyor. Şu on beşli on beşe şu on dört.
on beş on beş. Evet.
E, ondan sonra ortam on beşli olduğundan dolayı on beşe on beşli zinciri geliyor.
on beş gene birleşiyorlar.
Şimdi buraya bakacak olursak, bunu yorumlayacak olursak iki tane on beşli, e, on dörde on beşli melez, iki tane de ağır D N A elde ediyorum.
Yukarıda. Evet. İşte on dört on beşli. Evet. Hı hı.
Yani ne oluyor? yüzde elli melez, yüzde elli ağır D N A elde ediyorum.
Diğerleri ise yüzde. Hı hı.
Bunu santrifüj kabına koyacak olursam eğer, santrifüj kabında şöyle melez D N A'lar ortada, ağır D N A'lar aşağıda toplanır.
Hmm.
Bazen sorularda bu şekilde şıklar da veriyor. Ee, bölünürse eğer bu şekilde nerede toplanır, nasıl görünüm oluşur?
Şimdi şu kısmı bir daha açıklamak istiyorum. Şu kapta biraz oval çizecektim.
Evet.
İlk önce on dörtler sadece on dörtler olsaydı normalde en yukarıda kalırdı.
Evet, hafif D N A.
Ama ilk e, reaksiyondan sonra şuraya geliyorlar.
Evet, melez D N A.
Neden? Bunlar şu anda melez. Daha sonra hı hı, evet, bu ilk durum on dört on dört.
Bir, bir zinciri on dörtlü, bir zinciri on beşli. Evet.
Daha sonra ortaya geliyorlar. Daha sonra tekrar bırakırsak yüzde elli melez, yüzde elli ağır dediniz ya. Bunlar gene burada mı kalıyor yoksa biraz daha mı aşağı iniyorlar?
Şu şekilde görüntü oluyor. Yani ne oluyor? Bir kısmı şurada kalıyor, bir kısmı aşağıda gidiyor.
Heh, bir kısmı aşağı iniyor.
Hatta şöyle diyelim.
Tamam, on beşler geldiği için.
Evet. Yani burada şöyle bir bant oluşturuyor. Ondan sonra alt tarafta da on beşe on beş ağır D N A oluyor.
Hı hı. Tamam, onu net anlamak için sordum. Tamam.
Yani duruma göre değişiyor arkadaşlar. Ben şimdi mesela buraya e, ilk önce on beşli ortamda bölündü. Ondan sonra on dörtlü ortamda bölündü diye de sorabilirdim. Ki o zaman duruma göre değişiyor.
O zaman şekil nasıl oluşunu biraz daha farklı oluşabilirdi.
Birazdan hemen sorusu var onun.
Örneklerini çözeceğiz.
Bir örneğini hemen çözelim. Hemen geldi zaten. Bu soruyu da çözüp e, kafamıza oturtalım olayı.
Hı hı.
Şimdi melez bir D N A. Önce ağır azotlu bir ortamda, bak melez bir D N A ağır azotlu ortamda, yani N on beşli ortamda, sonra hafif azotlu bir ortamda, yani azot on dörtlü ortamda birer kez eşlenmeye, yani bölünmeye bırakılıyor arkadaşlar.
Hı hı. Hı hı. N on dört.
Sonuçta oluşan D N A'ların oranı aşağıdakilerden hangisindeki gibi olur?
Aşağıdakilerden hangisi? Ben şekil çizerek yapabilirim herhalde N A'yı.
Zaten şekil çizeceğiz.
Hı hı.
Şöyle bir şekil çizerekten bir gösterelim. Bak şimdi.
İlk önce N dört, N on beş var.
Evet, melez bir D N A olduğundan dolayı bir zincir on dörtlü, bir zincir on beşli, azot on beşli arkadaşlar.
Hı hı. on beşli.
Yani izotop hali. Ortam neymiş?
Ağır.
Ağır. Şöyle ağır azotlu ortamı kırmızıyla gösterelim. N on beşli.
on beş.
Tamam mı? Ne oluyor? Şunu Şu on dörtlü,
on beşli.
şu on beşli, gerçi on beşliyi kırmızıyla göstersek iyi olurdu.
Ha, on. Hı hı.
Ortam on beşli olduğundan dolayı on beşe on beş.
on beş.
Birinci bölünme sonucunda yüzde elli melez, yüzde elli ağır D N A oluştu.
Tamam. Bu oluşuyor. Sağlam, ağır.
on beşe on beş.
Hı hı.
Şimdi ben bunu aldım. Bu iki D N A'yı aldım.
Hafife bıraktık şimdi.
Hafif azotlu ortama koyduk. Bu sefer N on dörtlü ortama koyduk.
N on dörde.
Şöyle N on dörtlü ortam.
Hı hı.
Ne olur? Şöyle şu kısım on dört. Şöyle değil mi?
Evet.
Şu
Ya hepsini mavi yap, karışacak renkler.
on beş.
<laughs> O da on beşe on beş.
Evet, bu da on beşe on beş. Hadi böyle yapalım bari. on beşe on beş.
Tamam.
Açtık. Şimdi ortam on dörtlü olduğundan dolayı bunların karşısına on dörtlü zincir gelecek.
Şimdi on dörtlü ortama bıraktık bunları. on dört gelecek.
Çünkü o ortamdan alıyor nükleotitleri.
Evet. Evet.
on dört. Şöyle on dört. Şöyle on dört. Şöyle on dört.
Çok güzel.
Ne oldu?
yüzde yirmi beş hafif, yüzde yetmiş beş melez.
Evet. yüzde yirmi beş dört tanesinden, e, bir tanesi hafif.
Bir tanesi.
Şu melez on dörde on beş, on dörde on beş, on dörde on beş.
Hı.
Üçü de melez D N A oluyor.
Hı hı.
yüzde yetmiş beş melez D N A olur. Bakalım. yüzde yirmi beş hafif,
Ee, yetmiş beş melez.
yüzde yetmiş beş melez D N A olur.
O zaman şöyle bir yargıya da ulaşabiliyoruz sanırım. En son bıraktığımız hafifse oradan ağır D N A çıkma ihtimali yok.
Evet.
En son bıraktığımız ağırsa da oradan hafif çıkma ihtimali yok.
on beşe on beş.
En iyi ihtimalle melez çıkar.
Yani eğer başlangıçta, e, melezse, e, ve ağır orta-, ortamda, e, bölünmeye bırakıyorsak o zaman ağır meydana gelebilir.
Hı hı. Bırakılıyorsa. Yok, zaten ağıra bırakıyorsak ağır gelecek ama melezi hafife bırakıyorsak ağır gelme ihtimali yok.
Heh, tamam. Yok. Şimdi arkadaşlar yani ne oluyor? D N A bakın şu şekilde bir kez daha şurayı açalım. Şöyle D N A fermuar gibi açılıyor.
Hı hı.
Tamam mı? Şurada adenin var. Timin var diyelim ki. Guanin var. Bunun karşısında ne olacak?
Timin, adenin, sitozin.
Timin, adenin, sitozin olacak değil mi? Ne oldu? Ortamdaki nükleotitler buraya geliyor. Adenin varsa hemen bu karşısına timin nükleotitini alıyor.
Hı hı.
Timin ise adenin nükleotitini alıyor. Guanin ise karşısına sitozin nükleotitini alıyor.
Hı hı.
Bak T A S.
Evet.
Zaten şuradakinin aynısı.
Evet.
Timin ise karşısına adenini alıyor. Adenin ise karşısına timini alıyor. Sitozin ise karşısına guanini alıyor.
Guanin alıyor.
A T G. Şunun A T G. Bu şekilde kendisini eşleye eşleye gidiyor.
Yeniyor.
Fermuar gibi açılıyor. Aradaki hidrojen bağları kopuyor. Açılıyor.
Açıldıkça diğerleri geliyor.
Evet, açıldıkça diğerleri gele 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 en son iki tane D N A elde ediliyor.
Hı hı.
Genetik bilgi tamamıyla aynı.
Hı hı.
olan, genetik bilgisi tamamıyla aynı olan, evet, iki tane D N A meydana geliyor.
Kopyalama dediğimiz şey bu yani.
Ama bir zincir eski, diğer zincir yeni oluyor.
Hı hı.
Buna biz yarı korunumlu eşleme diyoruz. Kendisini yarı korunumlu olarak D N A eşliyor diyoruz. Geçtik. Evet, ne yaptık? D N A'yı bu şekilde bitirmiş olduk. Yeni nükleik, nükleik asitimiz R N A. Ribonükleik asit. Ribonükleik asit, e, R N A'lar e, protein sentezinde rol oynayan tek zincirli nükleik asitlerdi.
Nükleik asitlerdir.
D N A çift zincirliydi Vural Hocam.
Hı hı.
E, bunların şekeri riboz şekeri. Riboz şekeri beş karbonlu, yine riboz şekeri.
Yani altı karbon neydi? beş karbon.
Tamam mı?
Hı hı.
Fosfatları zaten hem D N A'da hem R N A'da fosfatlar ortak.
O kırmızıyı bırak, şu kırmızıyı al. Canını yiyeyim ne olur.
Tamam, ver bakalım. <laughs> Tamam.
<laughs>
Şimdi şunlar da e, adenin, guanin, urasil, işte sitozin, urasil şeklinde.
Timin yok bunda.
Timin yok.
Hı hı.
Kesinlikle timin bulunmaz. Yine nükleotitler birbirlerine şu şekilde şeker fosfat bağı veyahut da fosfodiester bağıyla bağlanıyor. Tamam mı?
Hı hı.
Fosfodiester bağı veyahut da ester bağı da diyebiliriz buna.
Evet. Peki bir şey söyleyeceğim hemen.
Evet.
Birçok öğrencinin de aklına gelebiliyor olabilir. Biyolojileri eğer benimki kadar kötüyse. E, iki tane e, ribonükleik asit bir D N A'yı oluşturmaz. E, deoksiriboz nükleik asit oluşmaz. Yapısal olarak aynı olduğu için. Neden? Çünkü bunda urasil var. D N A'da zaten urasil yok.
Evet. Evet.
Sırf buradan bile düşünebiliriz değil mi?
Bir de riboz şekeri var burada. D N A'da deo-, deoksiriboz şeker var.
Riboz var yani. Ama en azından bu bariz e, ayıraç bizim için de. Ben hep çünkü e, açık söyleyeyim bu yaşıma kadar iki tane R N A'yı bir tane D N A elde ediyoruz zannediyorum.
Hayır. <laughs>
<laughs> Ama çok kötü benim biyolojim. Bunu kabul etmek lazım yani.
Tamam. Onu düzeltiyoruz o zaman öyleyse.
<laughs> İnşallah.
Bir de bazen sorularda e, hesaplama soruları falan oluyor. Genelde çok gelmiyor ama üç N eksi bir.
Hı hı.
E, bu da açığa çıkan su sayısını veriyor. R N A oluşturulurken açığa çıkan
Hı hı. Su sayısı.
su sayısı. Demek ki o zaman su açığa çıkıyorsa bu da bir dehidrasyon reaksiyonudur diyebiliriz.
Hı hı.
N dediğimiz şey de nükleotit sayısı. Nükleotit sayısı. Şimdi burada beş tane nükleotit var. O zaman ne olur?
Hı hı. on dört.
on dört tanesi.
Saydım ben.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane.
Hı hı.
Bir zincir olduğundan dolayı n eksi bir diyoruz. D N A olsaydı n eksi iki derdik.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ondan da bahsetmiş olalım. Özel bazı urasil dedik.
Urasil.
Ee, şekeri riboz dedik.
Hı hı.
Tek zincirden oluşuyor dedik. Geçelim.
Evet.
Şimdi R N A'lara bakacak olursak üç çeşit R N A'mız var. Birincisi m R N A. Ee, kısa kısa geçeceğiz. Bu, e, şöyle daha da e, ayrıntılı olarak e, ileriki e, sınıflarda görülecek.
Hı hı. Sınıf adımı.
Mesajcı R N A olarak adlandırılıyor. m R N A, messenger R N A, mesajcı R N A oradan geliyor.
Oradan geliyor.
Görevi protein sentezine kalıplık yapmaktır. m R N A sentezleyen D N A parçasına gen denir. Tamam mı?
Hı hı.
Ne yapıyor? E, D N A'dan meydana geliyor. D N A tarafından sentezleniyor. Tamam mı?
Hı hı.
E, D N A'nın ilgili bölgesi açılıyor şu şekilde. Şöyle mesela.
Hı hı.
Şöyle. D N A'nın şurasından m R N A sentezleniyor. Şu bölgesinden m R N A. İşte D N A'nın bu bölgesine gen deniyor. Tamam mı?
Hı.
Şimdi m R N A'daki üçlü nükleotit dizilişleri var. Üçlü nükleotit dizilişlerine de kodon deniyor. Çok da derine inmeden burada bırakalım m R N A.
Tamam.
Demek ki ne dedik? Mesajcı R N A protein sentezine kalıplık yapar. Ee, m R N A sentezleyen D N A parçasına gen denir. Tamam mı?
Üçlü nükleotit dizilişini kodon denir.
Üçlü nükleotit dizilişleri var. Onlara da kodon denir diyoruz.
Peki.
Şimdi tRNA transporter, taşıyıcı R N A olarak adlandırılıyor. Ondan dolayı tRNA diyoruz. Ne, ne taşıyor? Taşıdığı şey nedir? Sitoplazmada bulunan amino asitleri taşıyor.
Ribozoma taşır.
Protein sentezi esnasında sitoplazmada kulağından tutuyor amino asiti, ribozoma taşıyor.
Hı hı.
Tamam mı? m R N A'da bulunan bilgilere göre de o amino asitler birleşerek protein sentezleniyor. Proteinlerden bahsettik ya, işte genetik bilgiye ihtiyaç duyuluyor bundan dolayı.
Hı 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 hı. R N A olmazsa protein sentezlenemeyecek.
Evet. tRNA'daki üçlü nükleotit dizilişlerine de antikodon deniyor. Bu da yine ileride daha çok kullanacağımız bir bilgi.
Hı hı.
Şimdiden verelim dedik. tRNA'daki üçlü nükleotit dizilişlerine antikodon deniyor. Sonuncusu R R N A. Bu da ribozomal R N A olarak adlandırılıyor.
Hı hı.
Ribozom organelinin yapısına katılıyor. Hatta ribozom organelinin büyük bir kısmını R R N A oluşturuyor. Hücredeki R N A miktarlarına bakacak olursak yüzde seksen, yüzde seksen R R N A var.
R N A.
R R N A. yüzde on beş
Yapıda kullanıyorsun çünkü. Yapıda kullanılan şeyler her zaman daha fazladır, değil mi?
Yok yok, bu evet yapıda kullanıldığından dolayı, ribozomal R N A'nın yapısına katıldığından dolayı yüzde on beş tRNA, yüzde beş de m R N A var.
Hı hı. Tamam.
Evet.
Evet.
R N A'nın özellikleri.
Hı.
Şimdi R N A tek zincirli yapıya sahipti biliyorsun.
Evet.
Şekeri riboz şekeri, özel bazı urasil, kendini eşleyemiyor.
Doğru. Urasil.
Ne yapıyor? D N A tarafından sentezleniyor, meydana getiriliyor.
Eşlemesine gerek yok ki. Tek zincirli zaten. Niye eşlesin?
Eşleyemezdi zaten.
<laughs> Yani.
<laughs> Evet, nerede bulunur? D N A'da olduğu gibi çekirdekte, mitokondride, kloroplastta, sitoplazmada bulunuyor.
Mitokondride, sitoplazmada ve ribozomda.
Bir de ribozomda bulunuyor. Bak, D N A ribozomda bulunmuyor ama.
Hı hı.
Bir tek e, ribozom farklılık arz ediyor. Ribozomda R N A vardır. E, organellere bakacak olursak bazen organellerle alakalı olarak sorular da gelebiliyor.
Hı hı.
Aşağıdaki organellerin hangisinde nükleik asit vardır denebiliyor.
Hı hı.
Mitokondri, kloroplast ve ribozomda nükleik asit vardır. Hangi organelde D N A ve R N A beraber bulunur diye geçebiliyor. Mitokondri ve kloroplastta beraber bulunur organel olarak.
Mitokondri, kloroplast.
Ribozomda ise sadece e, R N A bulunur diyoruz.
Şu kağıdımız gelmiş öne. Pardon.
Tamam. Şimdi bir de şöyle karşılaştıralım. Ee, tablo yapalım dedik.
Hı hı.
Zincir sayısına bakacak olursak D N A çift zincirli, R N A tek zincirli.
Doğru.
beş karbonlu şekerlerine bakacak olursak D N A'da deoksiriboz, R N A'da riboz şekeri var.
Deoksiriboz, riboz.
Zaten şekerine göre isimlendiriyorduk.
Hı hı.
Bulundurduğu azotlu bazlara bakacak olursak adenin, guanin, sitozin, timin, diğerinde adenin, guanin, sitozin, urasil.
Tek farkı birinde. Urasil. Tamam.
Kendini eşleyebilme, D N A kendisini eşleyebilir ama R N A
Sanki cep telefonlarını kıyaslıyoruz. <laughs> Kendi, evet.
R N A kendisini eşleyemez.
M P üç çalar.
Evet.
Bulunduğu yerler.
Bulunduğu yer çekirdek, mitokondri, kloroplast, prokaryot bakterilerin sitoplazmasında.
Hı hı. Doğru söylemiştik bunu özellikle.
R N A'da çekirdek, mitokondri, sitoplazma, kloroplast ve ribozom organelinde az evvel söylemiştik.
Tamam.
D N A sentezinde görev alan enzim D N A polimeraz. R N A sentezinde görev alan enzim R N A polimeraz. Şimdi Vural hocam burada şunu da söyleyelim. Bulundurduğu azotlu bazlar dedik ya.
Hı hı.
Adenin ee, işte bazını, adenin nükleotitini bulunduruyor. D N A'daki adenin nükleotiti ile R N A'daki adenin nükleotiti aynı mıdır birbiriyle? Şu D N A'nın olsun.
Bence guanin ve sitozin aynıdır ama adenin farklıdır desem.
Adenin. D N A'daki adenin ile R N A'daki adenini karşılaştırıyorum. Şu da R N A'daki adenin. Fosfatlar ortaktı zaten değil mi?
Evet.
Şöyle fosfatlar ortak. Şurası zaten adenin. E, nükleotiti ben bazına göre isimlendiriyordum.
Hı.
Şekerler.
Farklı.
Şeker farklı. D N A'da deoksiriboz şeker var. R N A'da riboz şeker var.
Aynı olsa nasıl eşleşecekler diyorsun.
Evet. D N A'nın e, D N A'daki adenin nükleotiti ile R N A'daki adenin nükleotiti arasında şekerleri farklı.
Hı hı. Pardon.
Totale bakıyoruz değil mi şu anda?
Totale baktığımız zaman.
Peki şununla şunu azotlu baz, e, şu ikisi aynı mı?
He.
A var.
Bu ikisi aynı.
Tamam, onu merak ettim.
Yapı olarak aynıdır ama e, nükleotit olarak nükleotit olarak farklılık arz eder.
Hı hı.
İkisi de adenin nükleotittir.
Hı hı.
Tamam mı? Ama bir tanesi D N A'nın yapısına katılır.
Yapısal olarak farklıdır tabii ki.
Bir tanesi R N A'nın yapısına katılır.
Tamam.
Evet. Birkaç tane soru çözelim. Şimdi ökaryot bir hücrede yukarıdaki olaylardan hangileri hücrenin çekirdeğinde gerçekleşir? Hangileri hücre çekirdeğinde gerçekleşiyor? Burada D N A'dan D N A oluşumunu kastetmişiz.
Ne eşleşme? Eşleşme. Hı hı.
Burada D N A'dan R N A oluşumu.
Oluşuyor mu D N A'dan R N A?
Evet, D N A'dan meydana geliyordu ya, D N A tarafından sentezleniyordu.
Sentezleniyor. Tamam. Tamam.
Şöyle demiştik.
Ben gene bölünmeyi düşündüm. Evet, tamam.
Evet. Ne olur sence? R N A'dan da protein sentezleniyordu.
Şimdi e, bu çekirdekte. D N A'dan D N A çekirdekte.
Evet, bu çekirdekte, çekirdekte.
Onu biliyorum.
Eğer bu çekirdekte ise R N A sentezi de çekirdekte, çekirdeğin içerisinde olur, değil mi?
Çekirdekte yaşadığını çekirdekte gerçekleşecek. Hı hı.
R N A sentezlenir şu şekilde D N A'dan.
Hı hı.
Protein sentezi ribozom organelinde gerçekleşiyordu.
Evet.
E, ribozom da sitoplazmada vardır.
Sitoplazmada çekirdeğin dışında.
Evet, zaten ne yapıyor bak, şöyle çekirdeğin içerisindedir.
Hı hı.
Tamam mı Vural Hocam? Çekirdeğin içerisinde D N A'yı e, padişaha benzetebiliriz. R N A da veziridir.
Hı hı.
D N A bir şey yaptıracağı zaman vezirini gönderir. Ne yapıyor? Kendisi çıkmıyor. O sarayda oturuyor. Aslında saraya hapsolmuş vaziyette.
Hı.
Dışarı da çıkamaz. R N A'yı gönderiyor. R N A gidiyor, o işi yapıyor. Veyahut da o proteini veriyor.
R N A çekirdeğin dışına çıkıyor.
Çıkıyor.
Proteini alıyor, getiriyor.
Proteini sentezlettiriyor.
Hı hı.
Getirmiyor. Yani oradaki proteini sentezlettiriyor.
Ha, pardon.
O protein de görev, ilgili görevi yapıyor.
Hı hı.
Yani belki bir enzim olacak o.
Hı hı.
Belki de bir hormon olacak. Düzenleyici görev işte.
Yani
D N A bu şekilde hücreyi yönetiyor. Yönetici molekül dememizin sebebi bu.
çok enteresan.
Burada bilgi var. Biz bu bilgiye gen diyoruz işte.
Hı hı.
Tamam mı? Buradan ilgili proteinler sentezlettiriliyor. Şimdi demek ki çekirdekten D N A'dan D N A sentezlenebilir. D N A'dan R N A da sentezlenebilir. R N A'dan protein sentezlenir.
Evet.
Bazı soru tipleri var. Ee, sorumuzun cevabı...
Bir saniye. R N A'dan protein sentezlenir dedik ya, bu da çekirdekte miydi?
Hayır, bu sitoplazmada olur.
Sitoplazmada. Tamam.
Sorumuzun cevabını verelim. Ondan sonra soru üzerinde bir, soru üzerinde birkaç bir yerden bahsedeceğim.
Hı hı.
bir ve iki çekirdekte gerçekleşiyor.
Doğru.
Bursa diyoruz.
Hı hı.
üç protein sentezidir. Ribozom sitoplazmada gerçekleşir. Peki D N A'dan R N A sentezlendi. R N A'dan D N A sentezlenir mi? R N A'dan
D N A sentezlenir mi? D N A kendisini eşler.
kendisine eşler. R N A'dan D N A sentezlenmesi olmaz arkadaşlar.
Hı hı.
Proteinden R N A sentezlenir mi? R N A'dan protein sentezlenir ama proteinden R N A sentezlenmez.
Alta geçiş yok.
Veyahut da proteinden olduğu gibi D N A sentezlenmesi falan yok.
D N A.
Bu tip sorular var.
Hı hı.
Sınavda çıkmış sorular falan da var. Ee, sentezlenme şekli budur.
Tamam.
Tamam mı?
Alalım.
Şimdi aşağıda verilenlerden hangisi sadece D N A'ya ait bir özelliktir?
Hı hı.
Sadece D N A'ya ait. Ee, urasil nükleotit bulundurma bu R N A'ya ait bir özelliktir.
Değil. Hı hı.
Aynı sayıda fosfat ve nükleotit bulundurma. Yani, yani
Bu şey, e, nükleotit kadar fosfat hem e, R N A için geçerli hem D N A için geçerli.
hem de D N A için de geçerli. İkisi için de geç-, geçerlidir. Ben sadece D N A için demişim.
Hı hı.
Dolayısıyla bu da olmaz.
Bu da yanlış.
Gitti. Hücre çekirdeğinde bulunma sadece D N A'ya ait bir özellik midir? R N A'da R N A ama, e, ribozom çekirdekte de olabiliyor yani.
Ribozom zaten gelip şey R N A gelip dışarı çıkabiliyordu. En basitinden bunu söylemiştik. Evet. Hı hı.
E, ribozom diyoruz. R N A pardon.
<laughs> R N A. Ben karıştırdım.
E, D N A ve R N A çekirdekte olabilir.
Hı hı. Bariz bir şekilde kendi benzerini yapabilme demiştik zaten.
Kendi benzerini yapabilme sadece D N A'ya ait özelliktir. Tek zincirli yapıya sahip olma R N A'nın özelliğidir.
R N A.
Dolayısıyla cevabımız, e, Denizli. Böylelikle konuyu bitirmiş olduk arkadaşlar.
Bu da bitti.
E, ne yapacaksınız? Bol soru çözmeniz gerekiyor. Soru çözdükçe kafanıza oturduğunu göreceksiniz konunun.